Ne oldu, anlaşamadınız galiba?
Bu iş size düşecek. Bu gece bitmeli.
Bu kadar acele mi?
Sen bilmezsin bunu. Varlığı daima bizim için zarardır.
Uzak dur, başına iş alırsın.
Şimdilik bir tehlike yok.
Tekrar kanun dışı duruma düşersen çok üzülürüm.
Meraklanma, kavgasız belasız bir hayat yaşamaya senden çok hasretiz.
Ben kanun adamıyım. Sana ancak namuslu yaşadığın süre faydalı olurum. Anlıyorsun değil mi?
Tasalanma Süleyman çocuk.
Süleyman değil, Komiser Süleyman.
Akşama rakı içiyor muyuz?
İşim var.
Senin yerine de içerim Süleyman çocuk.
Afiyet olsun.
Nihansın dideden, ey mestin azım, nihansın dideden, ey mestin azım, bana sensiz cihanda can ne lazım? Bana sensiz cihanda can. Çek bakayım, çek!
Allah be!
Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin, ah ciğerimin köşesi.
Haydi yallah Beyoğlu'na yolla, haydi yallah Beyoğlu'na yolla, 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 yar yolla.
Kadife yastığım yok, odana bastım yok.
Kusura bakmayın, gecenin bu saatinde sizleri rahatsız ettim. Çocuğumla ben sokakta kaldık. Aç sefiliz. Bizi bir geceliğine misafir edebilir misiniz acaba?
Vah yavrum vah! Bunun babası yok mu?
Kovdu bizi evden.
Ağlama anam, gel içeri gel.
Ee, tut şu çocuğu. Yemek yedin mi?
Yemedik.
Hadi gel şöyle, çıkar mantonu. Aa, üzme kendini. Ağlama anacığım, ağlama. Evde nasıl olsa bir tencere kaynıyor. Sana biraz dolma koyayım. Çocuğa da süt ısıtırım. Bu gecelik divanın üstünde yatarsınız. Çarşaf yorgan sereriz, olur biter. Hiç merak etme sen, ye anam ye. Şuraya divana bir şey sereriz, çocukla yatarlar. Tanrı misafiri ne olacak, günah.
Tamam, oldu.
Ah canım ya. Hadi oyna. Pişti! <laughs> Pişti!
İnşallah bu gece bir aksilik olmaz, bu iş biter.
Söyle, kim gönderdi sizi?
Yakup Bey. Evet. Ne? Beceriksizler! Kaybolun! Rıza'nın evinden ararım sizi, benimle temas etmeyin!
Ne olmuş?
Yüzlerine gözlerine bulaştırmışlar. Kara çocuk iki adamımı temizlemiş. Ah.
Hadi gel sen yerine yat.
Uyurken kıstırmışlar. Şu tersliğe bak!
Durup dururken elini kana buladı bu çocuk.
Bu işi berbat ettiniz. İkinci kapınız bu. Yakup İniğine karşı daima mahcup duruma düşüyoruz. Adam para veriyor bize, hapislerde bakıyor.
Bakacak mecbur. Onu ayakta tutan, kuvvetli yapan biziz.
Kes lan! Önce aldığınız paranın hakkını verin. Kara çocuk ilk görüldüğü yerde temizlenecek. Şu gazetelere bakın! Uyurken evinde kıstırılan meşhur kara çocuk iki kişiyi öldürdü.
Ne oldu Süleyman Bey?
Görüldüğü gibi bir oyunun kurbanıdır kara çocuk. Ölmemek için öldürmüştür, mecbur olmuştur.
Neden?
Yaptığımız araştırmadan yatağında kıstırıldığı anlaşılıyor.
Suçsuz olsaydı, kendisini savunmak için elini kana bulasaydı teslim olurdu.
Ömrünün yarısını hapislerde geçirmiş bir insan için tekrar hapishaneye düşme korkusunun ne demek olduğunu bilirsiniz.
Artık arkadaşlık yok komiser Süleyman Bey. Kara çocuğu sen yakalayacaksın.